Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin yıldız başrol oyuncusu Sinem Ünsal kendi Instagram hesabında yeni paylaşım yaptı. Asansörde sevgilisi Berk'le birlikte fotosunu paylaştı. Onun paylaşımı sevenleri tarafından çok beğenildi. Umarım bu görüntüleri sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Sinem Ünsal'la ilgili tüm haber ve bilgileri anında paylaşıyorum. Eğer sizler de beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Hoşça kalın.